Misal veriyorum, o mülteci nereye gidiyorsa gittiği ülkenin ne hali varsa görsün. Bize ne yani? Bize mi kalmış onların istemediği kalitesiz, vasıfsız insanların buradaki bekçiliği bize mi kalmış yani? Ama işte izlenen yanlış politikaların getirdiği sonuç bu oluyor. Bunlar da şu anda tehlikeli. Niye? Sen Yunanistan'la bir harple alakalı mevzuya girmek istiyorsun ama hala sınırın açık. Hala akın akın sınırlardan içeriye ne üdüğü belirsiz bir dünya insan giriş yapıyor. Düşünün değil mi? Görüntüleri hepimiz görüyoruz. Ya lak diye gece yarısı bir bakıyorsun ki Zeytinburnu'da, işte Bağcılar'da, Esenyurt'larda tırlarla insanlar, kapılar açıldığında bir dünya mülteci şehrin içine ve nereye? İstanbul'a ya. İstanbul'a, dünyanın başkenti diye övündükleri İstanbul'a fütursuzca bunlar salınıyor arkadaşlar. Kimse de demiyor aga plaka belli, tırın plakası belli. Aga sen kimsin? Nerede yüklemeyi aldın? Sana bunu kim yaptı? Veya hangi örgüttesin diyen de yok he. Böyle bir garabet ama Sayın Soylu maşallah kendince iç işlerini çok gayet iyi yönettiğini iddia ediyor. O yüzden bizim ortaya koymuş olduğumuz alternatif bir metot ne? Biz ne diyoruz? Derhal Sınır Bakanlığı'nın kurulması lazım. Sınır Bakanlığı ve Sınır Ötesi Bakanlığı'nın kurulması lazım. İçişleri Bakanlığı'ndan sınır korumayla alakalı bir görevlendirmenin onun üzerine alınması lazım. Yapamıyor. Olmuyor. Üzerine de gitmiyor zaten. Ama hamasetini yapıyor. Yani bu kadar da pişkinlik olmaz yani.